İslam dininde yaratılıştan getirilen özellikleri değiştirmek fıtrata müdahale olduğu için caiz değildir. Ancak vücudun herhangi bir organında bir anormallik varsa, yani bakanlar açısından yahut o organa sahip olan kişiyi ruhen etkilemesi açısından bir sıkıntı oluşturuyorsa, bunun ameliyatla yahut başka bir tedavi yöntemiyle izale edilmesi fıtrata müdahale değil, tedavi olarak kabul edilir. Dolayısıyla bir anormalliğin giderilmesi fıtrata müdahale olarak kabul edilmemektedir. Bazı insanlarda mesela deride beyazlık dediğimiz bir alaca hastalığı olabilir. Yahut anormal bir yara izi veyahut buna benzer bir iz olabilir. Az önce söylediğimiz, yani ruhen sizi etkiliyor ve fiziken bir anormallik teşkil ediyorsa, bu bir tedavi amacına yönelik olarak bu konuda ya ameliyat yahut başka bir yöntemi kullanmak caiz. Bunun için de mesela kamuflaj amaçlı makyaj yaptırılması da caiz kabul edilir. Peki bu durumda aldığınız abdest ve gusül ne olacak diye bir sual olabilir. Bu anlattığımız şeyler tedavi için yapıldığından dolayı kişinin abdestine ve guslüne mani olmaz. Dolayısıyla tedavi amaçlı yapılan bu uygulama caizdir ve alınan abdeste ve gusle de engel teşkil etmez.